Bir dakika, bir dakika. Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mecliste Erbakan! Tabii ki gecenin bu ilerleyen saatine rağmen burada bizleri bekliyorlar tüm teşkilat mensuplarımıza tüm gönüldaşlarımıza dava erlerine hanımıyla erkeğiyle genciyle yaşlısıyla en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Elbette ki değerli basın mensuplarına da teşriflerinden dolayı, ilgilerinden dolayı çok teşekkürler ediyorum. Hepinizin bildiği gibi bugün millet olarak sandık başına giderek oylarımızı kullandık ve çok önemli bir vatandaşlık görevimizi hep birlikte yerine getirdik. Böyle yüksek oranda yüzde doksanın üzerinde bir katılımla seçimleri gerçekleştiren milli iradenin tecellisini sağlayan aziz milletimize tüm seçmenlerimize en içten teşekkürlerimi arz ediyorum. Tabii ki aynı zamanda tam 21 sene aradan sonra milli, milli görüşü, görüşü, yeniden refah partimizi yeniden, partimizi, yeniden meclise, meclise taşıyan milletimize, milletimize en içten teşekkürler arz ediyorum. Allah kendilerine razı olsun. Elbette ki özellikle, özellikle İstanbul'da, İstanbul'da Kocaeli'nde ve, ve Konya'da yeniden Refah Partimizin milletvekillerini çıkarttıkları illerimizdeki seçmenlerimize de ayrıca teşekkürler ediyorum. Bu tarihi, tarihi adımın, adımın atılmasına, atılmasına katkı, katkı sağladılar. sağladılar. Milli görüşün 21 sene sonra, sonra yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmesine, edilmesine vesile olan bunu sağladılar. sağladılar. Bu nedenle Bu kendilerine, de, kendilerine hususi, de, hususi olarak teşekkürlerimi arz ediyorum. ediyorum. Tabii, Tabii ben denizin de, milletvekili de, adayı olduğu İstanbul 2. bölgemizin seçmenlerine de, de şahsım adına özellikle de, hususi, hususi teşekkürlerimi arz ediyorum. ediyorum. Kendilerinin bizleri de, layık de, görmesiyle, de, kendilerinin de, desteğiyle de, Cenab-ı Cenab Allah şükürler olsun İstanbul'un ikinci bölgede şu ana kadar ulaşan sonuçlara göre milletvekili olarak seçilmiş bulunuyoruz. Cenab-ı Allah'a Tabii ki Tabi burada, burada tüm seçmenlerimize, tüm seçmenlerimize teşekkür, teşekkür ettiğimiz gibi yeniden Refah Partimizin seçim sürecinde ve seçim sürecinden önceki dönemde, dönemde partimizin kurulu günden itibaren en büyük gayretle, büyük gayretle, canla, başla, başla özleriyle, özleriyle, fedakarane bir şekilde çalışan, çalışan, her, her türlü emeği ortaya koyan, koyan, her türlü gayreti ortaya koyan, birbirinden, birbirinden kıymetli, kıymetli çok, çok değerli teşkilat, teşkilat mensuplarımıza, bütün emeği geçenlere, hanım teşkilatlarımıza, hanım teşkilatlarımıza gençlik, gençlik teşkilatlarımıza, teşkilatlarımıza ana kademe teşkilatlarımıza, en, en içten işler teşekkürlerimizi Allah, Allah kendilerine razı olsun diyoruz. Hepinizin bildiği diyoruz. gibi hazine yardımı almayan, medya, medya gücü olmayan, gücü olmayan rakiplerinin, rakiplerinin sahip, olduğu pek pek sahip olduğu pek çok imkandan yoksun olan yeniden refah partimiz, teşkilat, teşkilat mensuplarının fedakarlığı ve gayretiyle, ve gayretiyle. Milli, milli görüşün merhum Erbakan hocamızın bereketiyle ve Cenab-ı Cenab Allah'ın yardımıyla, yardımıyla bu önemli adımı atmayan, atmaya muvaffak oldu, oldu. ve Cenab-ı Cenab Allah'a şükürler olsun, olsun ki uzun, uzun bir aradan arada sonra, sonra yeniden refah, refah Partisi olarak milli görüşü, olarak, milli görüşü meclise taşımayı, taşımayı başardı. Burada, Burada tabii, tabii ki herkesten önce emek, emek veren, fedakarlık, veren, fedakarlık gösteren, gösteren, canla başla, başla gecesini gündüzüne katarak fedakarane bir şekilde çalışan Teşkilatlarımıza, teşkilatlarımıza hususi olarak teşekkürlerimizi etmemiz gerekir. Burada, burada bu teşekkürü yapıyorum. Burada, burada, bulunsun, burada bulunsun veya bulunmasın, bulunmasın. İnternet, internet üzerinden izleyen, izleyen, televizyonlardan izleyen bütün, bütün teşkilat, teşkilat mensuplarımıza en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Suluyorum. Kendilerine bağrıma basıyorum. Allah, Allah sizlerden razı olsun. Allah yokluğunuzu göstermesin diyorum. azimle gayretle sabırla çalışarak, çalışarak milli görüşü yeniden, yeniden refah partimizi, partimizi kendi gücüyle kendi, kendi amblemiyle seçimlere, seçimlere girerek başka partilerin oylarıyla başka partilerin listelerinden değil kendi listesiyle kendi amblemiyle kendi gücüyle kendi oylarıyla meclise taşınmasına bu teşhiratlarımız vesile oldu Allah, Allah kendilerinden razı olsun. Bir, Bir kez, kez daha, daha en, içten en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Ve inşallah Cenab-ı Allah hep birlikte, hep birlikte çok daha büyük, çok büyük zaferleri, zaferleri çok, çok daha büyük, büyük başarıları, başarıları yaşamayı, yaşamayı nasip eylesin diyorum. Tabii, Tabii bu süreçte, bu süreçte özellikle, özellikle seçim döneminde, döneminde ve daha öncesinde, öncesinde de yıllar boyunca anket şirketlerinin yapmış oldukları manipülasyonlara dikkat çekmiştik. Demiştik ki bu anket şirketlerinin yaptıkları anketler gerçeği yansıtmıyor. Yeniden Refah Partimizi yok sayıyor, yeniden Refah Partimizi terdeliyor, milletimize yeniden Refah Partimizi göstermiyorlar demiştik. Ve bu akşam seçim sandıkları açıldığı zaman ne kadar haklı olduğumuz açık bir şekilde ortaya çıktı yeniden Refah Partimizi, Partisi, anketlerinde, anketlerinde hiç göstermeye en, en fazla zahmet, zahmet buyurup yüzde bir oy oranında gösteren, oranında gösteren bu, bu anket şirketlerinin, şirketlerinin aslında manipülasyon yaptıkları, bilimsel bir çalışma yapmadıkları, yapmadıkları bu, seçim bu seçim sonuçlarıyla bir kez daha açık, açık bir şekilde ortaya, ortaya çıkmış oldu. oldu. Bu, bu noktada şunu da ifade etmek istiyoruz. istiyoruz. Bu anket şirketlerinin manipülasyonlarıyla ilgili millet iradesinin sağlıklı bir şekilde tecelli etmesine mani olacak bu adımlarıyla ilgili önümüzdeki dönemde hukuki tedbirlerin alınması gerektiğini de ifade etmek istiyoruz. Tabii şu ana kadar gelen sonuçlara göre yeniden refah partimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 28. dönemde İnşallah, İnşallah beş milletvekiliyle, milletvekiliyle temsil, edilme temsil edilme hakkını elde etmiş bulunuyor. Üç milletvekili üç milletvekili İstanbul'umuzdan bir milletvekili Kocaeli'mizden ve bir milletvekilimiz de Konya'mızdan seçilmiş bulunuyor. Bu milletvekillerimizin sayısının artması, artması ihtimali de var. var halen daha milletvekili oylarının üçte birlik bir kısmı sayılmadı ve sisteme girilmedi. Yeniden Refah Partimizin aldığı oylar sandıklar açıldıkça artmaya devam ediyor. Temennimiz 5'in de daha üzerinde bir milletvekili sayısıyla temsil edilmek. Ancak şu ana kadar gelen sonuçlara göre yeniden Refah Partimiz inşallah mecliste 5 milletvekiliyle temsil edilme hakkına elde etmiş bulunuyor. Biz, Biz her, her zaman, zaman söylüyoruz ve milletimiz, milletimiz de bu gerçeği çok oluyor. iyi biliyor. Milli görüşçü, bir, bir milletvekili on milletvekilinin performansına eşdeğeriz. Mücahit, Mücahit, Erbakan, Mücahit, Mücahit, Bu nedenle inşallah 5 milli görüştü milletvekili mecliste 50 milletvekilinin yaptığı etkiyi yapacak. 50 milletvekilinin ortaya koyabileceği performansı ortaya koyacak ve inşallah ülkemizin, milletimizin, devletimizin, devletimizin hayrına çok önemli hizmetleri gerçekleştirecek. Millet Meclisi'nde seçim sürecinde de sık sık ifade ettiğimiz gibi yapıcı, yerli ve, ve milli, milli bir, bir muhalefeti, muhalefeti inşallah ortaya, ortaya koyacağız. koyacağız. Mevcut mecliste bulunan muhalefet, muhalefet partilerinin yapıcı bir muhalefet ortaya koymadıklarını, ortaya koymadıklarını daha önce de ifade ettim. İktidar doğru, doğru adım atsa da yanlıştır diyen, hayırlı bir iş yapsa da karşı çıkan ve tek ve maksadı iktidarı de devirmek ve kendisi iktidar olmak olan bu, bu niyetle, niyetle muhalefet, muhalefet yapan bu niyetle, niyetle hareket eden bir muhalefetin yapıcı bir muhalefet olmayan muhalefet anlayışının milletimizin bizim, ülkemizin hayrına bir iş, iş yapamadığını mecliste bugüne kadar çok, çok iyi bir şekilde gördük. Ancak, Ancak yeniden, yeniden de Refah Partisi milletvekilleri, milletvekilleri mecliste, mecliste yapıcı, yapıcı bir muhalefet, muhalefet anlayışını takip edecek, yerli milli bir, bir muhalefet anlayışıyla hareket edecek Doğru, doğru yapılan işlerde iktidara, iktidara en büyük desteği, desteği verecek, eksiklerin, eksiklerin tamamlanması için yapıcı olarak uyarılarını yapacak, yapacak tavsiyelerini, yapacak, tavsiyelerini yapacak, yapacak. Herhangi bir, bir yanlışlık, yanlışlık olursa da milletimiz için, ülkemiz için, devletimiz için, devletimiz için devletimiz buna kirel olacak, olacak, buna engel, buna olacak, engel olacak, bunun, bunun karşısında, karşısında duracak inşallah. inşallah. Aynen, Aynen meclis, meclis dışında siyasete nezaket ve zarafet getirdiğimiz gibi İnşallah 28. 28. dönemde Türkiye, Türkiye bir millet meclisine, millet de, meclisine de, nezaketi de nezaketi ve zerafeti getireceğiz. Yapıcı muhalefet, muhalefet anlayışını getireceğiz, getireceğiz. ve inşallah, inşallah böylece, böylece mecliste, mecliste milletimize, milletimize çok, çok daha, daha hayırlı, çok hayırlı, daha faydalı hizmetleri yapmaya inşallah, inşallah muvaffak olacağız. olacağız. seçim sürecinde de sık sık, sık ifade ettiğimiz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mağduriyetlerin giderilmesi için mücadele edeceğiz. Bunların takipçisi olacağız. olacağız. Çalışan, çalışan kesimlerimizden, bizden, memur kesimimizden, kesimimizden öğretmenlerimizden, uzman çavuşlarımızdan, polislerimizden, öğrencilerimizden, öğrencilerimizden, sağlık çalışanlarımızdan, engellilerimizden, çok sayıda kesimden bize, bize mağduriyetlerini bildiren, bildiren, taleplerini bildiren dosyaları ilettiler. Biz de biz kendilerine, kendilerine de, mecliste bunun takipçisi olacağımıza dair söz verdik. İnşallah, inşallah bu, sözün bu sözün arkasında duracağız. Milletimize verdiğimiz sözlerin arkasında, arkasında ve duracağız. Ve bu mağdur kesimlerin mağduriyetlerinin giderilmesi için, için mücadele edeceğiz. Ülkemizde paylaşımda, paylaşımda adaletin tesis edilmesi için, edilmesi için yönetimde adaletin tesis edilmesi için, yargıda adaletin tesis edilmesi için, atamalarda, görevlendirmelerde ehliyet ve liyakatin geçerli olması için, önce ahlak ve maneviyat anlayışının devlet yönetiminde ve bütün ülkemizde hakim olması için yeniden Refah Partisi milletvekilleri, milletvekilleri olarak Mecliste inşallah, inşallah en etkili, etkili çalışmayı yapacağız. yapacağız. En etkili, etkili mücadeleyi yürüteceğiz. İnşallah, i̇nşallah milletimizin, milletimizin derdine, derdine derman olmak için, aziz milletimizin, milletimizin maddi ve manevi sıkıntılarından, sıkıntılarından kurtulması için, için mecliste, mecliste yüksek bir performans göstereceğiz. göstereceğiz. Meclis dışında, dışında dahi çok büyük hayırlara vesile olan, olan, şerlere de, de fren, fren olan, engel olan, olan yeniden de de defa de partisi olarak meclis çatısı, çatısı altında, altında çok daha, daha büyük hayırlara vesile olacağız, olacağız ve çok, ve çok sayıda şerlere de engel olacağız, engel olacağız tren olacağız inşallah. Erbakan gelecek, gülecek! Tabii şu ana kadar ulaşan seçim, seçim sonuçlarına göre Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığı seçimlerin seçimlerinde de ikinci, ikinci tura kaldığı görülmektedir. Bu, bu noktada, noktada bizim de içinde, içinde bulunduğumuz Cumhur İttifakımızın ikinci turda da avantajlı, avantajlı konumda olduğunu, da, olduğunu ifade etmek i̇fade istiyorum. Şu anda da zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Kılıçdaroğlu ile arasında ciddi bir, bir oy farkı bulunuyor. İkinci turda da bu oy farkının da daha da açılarak Sayın, sayın Cumhurbaşkanımızın, Cumhurbaşkanımızın zaferiyle sonuçlanacağına olan inancımız tamdır. İnşallah iki hafta sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın da zaferini da hep, birlikte hep birlikte kutlayacağız. Ve böylece inşallah hem milli görüşün meclise girmesi hem de, de Sayın Cumhurbaşkanımızın seçilmesiyle de, çifte kutlamayı, kutlamayı iki hafta sonra, iki hafta sonra birlikte, birlikte yapmış olacağız. olacağız madem. Madem. bu vesileyle bir biz kez biz daha aziz milletimize, milletimize tüm seçmenlerimize yeniden yeni refah partimize, partimize oy vermiş olsun veya olmasın tüm, tüm seçmenlerimize, seçmenlerimize bir kez daha teşekkürler ediyorum. ediyorum. Sandık kurullarında, yüksek seçim kurulunda, il ilçe seçim kurullarında görev yapan, yapan emek veren bütün arkadaşlarımıza teşekkürler ediyorum. ediyorum. Teşkilatlarımıza milli görüşün, görüşün İkinci 40 yılında yeni bir dönemin başlamasına vesile olan, milli görüşün yeniden mecliste bulunmasına vesile olan bu fedakar, cefakar teşkilatlarımıza bir kez daha en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Ve 14 Mayıs seçimlerinin ülkemize, milletimize, devletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize buraya katılan dava ellerimize, teşkilat mensuplarımıza da ayrıca bir kez daha teşekkürler ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Allah sizlerden razı olsun. Toplantımız, buluşmamız hayırlı olsun. Gecemiz hayırlı olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm. Çok teşekkür ederim. Erman, I'm